Merhaba arkadaşlar, Team Mobile kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Team'e katılmak isteyen çok kişi var arkadaşlar. Ben de bu kişileri düşürmek için abone falan arttırdım. Şartları falan değiştirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şartlar değil. Ben şimdi doğru şartları okuyacağım arkadaşlar. Birincisi 20 abone olmak arkadaşlar. İkincisi Skype veya Facebook'tan eklemek. Üçüncüsü ekledikten sonra ben size bir soru form gibi bir şey, yani sorular soracağım, adın ne gibi bir şeyler cevap vereceksiniz siz de. Sonra da öbür şartları geçeceğiz arkadaşlar. Öbür şartta Team Mobile Team'ına özel bir video çekmeniz tanıtımla ilgili olacak arkadaşlar. Çünkü tanıtın ki herkes görsün, herkes gelsin Mobile kullanan kişiler. Team Mobile'i dost kanallara eklemek arkadaşlar. Dost kanallara eklemek ne bilmiyorsunuz arkadaşlar. Video arama yerine ana sayfa yok bölüm ekleme yazın arkadaşlar. O zaten çıkıyor. Olmadı ben böyle bununla ilgili bir video çekerim. En az 11 yaşında olmanız gerekmektedir arkadaşlar. 11 yaşında olan 10 kişi falan anaokul diyorum, ilkokula gelecek. Kendisi çok aboneniz, 50 aboneniz falan vardır. Herkes hava atacak. O yüzden ilkokulları almıyoruz arkadaşlar. Şartları yaptıysanız bir cevap gelmiyorsa arkadaşlar Skype'tan cevap yazın ve cevap bekleyin arkadaşlar eğer cevap gelmezse. Çünkü bir sürü kişi katılmak istiyor ve arkadaşlar benim tabii ki de bilgisayarım olmadığı için şarj falan bitiyor. Sonuncusu da arkadaşlar team'deki herkese abone olmak ve 5 ve 20 arasında videosuna like atmak ya da yorum atmak, ay ikisini de yapın, like ve yorum atın. Arkadaşlar yani ölmezsiniz like ve yorum atmazsınız. Burada gelişmeye çalışıyoruz. Yani arkadaşlar her gün birisi her gün bir tane video çekse siz de ona like atsınız. Tam da mesela 7 kişi var. Her gün ona 7 like ve 7 yorum falan gelir arkadaşlar. Bir de benim yanımda iki hesabım var. İşte onlar. Yani team'e katılırsanız 7 hesaptan ay hesap diyorum ya. 7 kişi size abone olacak arkadaşlar. Onu da unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.